Aşağıdakilerden hangisi bu doğrultuda gerçekleşmiştir? Tanzimat dönemi aydınlarına göre Balkanlardaki isyanların sona ermesi için Osmanlıcılık düşüncesinde birleşilmesi ve Batı tarzında yenilikler yapılması gerekliydi. Arkadaşlar bu amaçla meşrutiyet ilan edilecek. Özellikle tabii ki batılılaşma noktasında da oldukça önemli bir adımdı meşrutiyet. Çünkü anayasal bir düzen olacaktı. Halk yönetimde etkin olmaya başlayacaktı. Dolayısıyla burada bahsedilen gelişmenin meşrutiyet olduğunu ifade edebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır. Enes'in bu yolculuğu aşağıdaki dönemlerden hangisine yaptığı söylenebilir. Bir zaman makinesi icat eden Enes, Osmanlı Devleti'nin hüküm sürdüğü yıllara bir yolculuk yapmıştır. Enes bu yolculuğunda Mebuslar Meclisi'nin açık olduğunu, değişik fırka ve cemiyetlerin bu mecliste temsil edildiğini görmüştür. Arkadaşlar buradan değişik fırka ve cemiyetler cümlesini almamız gerekiyor. Hangi dönemde farklı fırkalar vardı? Tabii ki ikinci meşrutiyette. Yani farklı farklı siyasi partiler vardı arkadaşlar. Meclisin açık olduğu süreç birinci meşrutiyette de var ama e, farklı siyasi partilerin olduğu dönem ikinci meşrutiyettir ve meclis yine açık. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci meşrutiyetin ilanının ardından çeşitli hedeflere yönelik şu yasama faaliyetleri yapılmıştır. Serseriler ve zanlı kişilerle ilgili kanun, kamu toplantıları kanunu, grevleri önleme kanunu, Müslüman olmayan vatandaşların askere alınmaları ile ilgili kanun. Çıkarılan bu kanunlar aracılığıyla gerçekleştirilmesi düşünülen hedefler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Peki arkadaşlar, şahsi eylemlere sınırlama getirmek olur mu? Tabii ki olur. Çünkü örneğin serseriler ve zanlı kişilerle ilgili kanun ya da grevleri önleme kanunu, bunlar şahsi eylemlerle alakalı, dolayısıyla doğru. Padişah ve hanedanın otoritesini artırmak. Arkadaşlar ikinci meşrutiyet döneminden bahsediyoruz değil mi? Padişah ve hanedanın otoritesini artıracağımız bir dönemde değiliz. Burada daha çok halkın söz sahibi olduğu bir süreç var. Dolayısıyla zaten burada yapılan kanunlardan da bunu çıkarmamız mümkün olmayacaktır. Halkın protesto gösterilerini kısıtlamak olur mu? Olur, çünkü grevleri önleme kanunu da çıkarılacakmış arkadaşlar. İşçilerin ülke idaresine olumsuz etkilerini önlemek, grevler özellikle yine arkadaşlar işçilerle alakalı. Devletin farklı unsurlarını ülke bünyesine bağlamak olur mu? Olur. Çünkü Müslüman olmayan vatandaşların askere alınmaları ile ilgili bir kanun var. Yani Osmanlı vatandaşı oldukları için askerlikle alakalı yükümlülüklerini yerine getirmeleri açısından bir kanun. Dolayısıyla farklı unsurlarını ülke bünyesine bağlamak da söz konusu. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır.
on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'ni içinde bulunduğu zor şartlardan kurtarmak için ileri sürülen aşağıdaki fikirlerden hangisi Kanun-u Esasi'nin ilanı ile uygulama alanı bulmuştur? Arkadaşlar aslında burada bahsedilen düşünce sistemi tabii ki Osmanlıcılık olacak. Çünkü Osmanlıcılıkta bütün halkı eşit, e, görmek söz konusudur. Kanun-u Esasi de bir anayasa olduğu için yine herkesin, e, faydalanabileceği bir anayasa olduğu için Osmanlıcılık fikir akımı uygulama alanı bulmuştur diyebiliriz. Çünkü herkes eşitti. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde otuz bir Mart olayı olarak bilinen ayaklanma aşağıdakilerden hangisine bir tepki olarak çıkmıştır? Arkadaşlar otuz bir Mart olayı bin dokuz yüz dokuz yılında gerçekleşti. Meşrutiyetin yeniden ilan edilmesine karşı çıkmıştır. Dolayısıyla ikinci meşrutiyetin ilan edilmesine karşı bir tepki olarak ortaya çıktığını ifade edebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin hükümeti ele geçirmesini sağlayan Babıali baskını aşağıdaki savaşların hangisi sırasında gerçekleşmiştir? Arkadaşlar İttihat ve Terakki Cemiyeti Birinci Balkan Savaşı'nın yenilgiyle sonuçlanmasını bahane ederek Babıali baskını gerçekleştiriyor. Dolayısıyla burada bahsedilen savaş Birinci Balkan Savaşı yani A şıkkı olacaktır. Bu bilgiden hareketle Osmanlı Devleti'nin söz edilen dönemiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde ikinci Meşrutiyet'in ilanından saltanatın kaldırılmasına kadar geçen on dört yıl içinde İstanbul'da yirmi dört hükümet kurulmuştur. Arkadaşlar geçen süreye oranla çok fazla hükümet kurulmuş. Dolayısıyla ülke yönetiminde siyasi olarak bir istikrarsızlık yaşanmış diyebiliriz değil mi? Çünkü sürekli hükümet değişiklikleri olmuş. Bu sebeplerle cevabımız elbette E şıkkı olacaktır.